Evet sayın arkadaşlarım, şu an devlette görev yapan, çalışan arkadaşların birçoğu, yani %90'ın üzerinde AK Parti iktidarı döneminde işe girmiş. Doğru mu? Doğrudur. Yani AK Parti 20. yılını kutluyor iktidarda. Zaten 25 yılda emekli oluyorsun. Yani işte görünen köy ortada. Yani her şey ortada. Bununla ilgili ben şunu demek istiyorum. Yani şimdi siz devlette görev yapıyorsunuz. Değişik birimlerde, kısımlarda. Eğer vatandaşı memnun etmiyorsanız, vatandaşın işini ağırlaştırıyorsanız, vatandaşı oyalıyorsanız bu direktmen hükümete yazık. Yani hükümet zarar görürse siz de zarar görürsünüz. Ona göre düzgün çalışın arkadaşlar. Kimseyi oyalamayın. Yani nüfusta oyalamayın, kaymakamlıkta oyalamayın, sosyal hizmetlerde oyalamayın, tüketici hakem heyetinde oyalamayın, adliyede oyalamayın, hastanede oyalamayın. Şimdi randevu sistemleri kilitlenmiş hastanede. Efendim gidiyorsun doktora, saatlerce sırada bekliyorsun. Tabii sen sırada beklerken o ilaç mümessilleri çok rahat içeri girip çıkabiliyor. O da ne hikmetse. Artı efendim içeri giriyorsun, şu filmi çektir. Bir saat orada kuyrukta bekle, gel. Efendim şu tahlili yaptır, bir saat orada bekle. Sonra doktora geliyorsun, şunu da istiyorum diyor, gidiyorsun 3 ay sonra gel diyor. Şimdi bu iş mi? Yani bir hasta hastaneye giderken 2 tane dolmuş değiştiriyor. Günlerce, haftalarca randevu için sıra beklemiş. Doktora ulaşıyor. Efendim tahlil için 3 ay sonraya gün veriyorsun. 3 ay sonra gittiğinde tahlili alıyorsun. Efendim yine sıkıntı. Yani böyle örnekler var. Yani bir göz için 2 yıldır uğraşan arkadaşlar var. Sonuçta nedir? Yani biz onu biliyoruz çaresini. Yani seni özel hastaneye yönlendirmeye çalışıyor. İşte parası olan gidiyor. Parası olamayan da derdiyle kalıyor. Sonuçta böyle oluyor. Ama bunun sıkıntısını efendim siz çekersiniz. Sayın arkadaşlar, sayın çalışan memur arkadaşlar. Yani hükümetin işini ağırlaştıraraktan aslında zararı siz görürsünüz. Ben bunu söyleyeyim. Kimse işi yavaşlatmasın. Yani bir savcılıkta küçücük bir evrak, yani bir kartvizit boyutundaki bir evrak 3 yıldır işlem göremiyorsa Bu iş sıkıntılı. Yani hükümet mahkemelere süre koymuş. Diyor ki efendim işte müracaat ettiğinde bu davanın süresi 300 gündür diyorsun. Ama dava 10 yıldır bitmemiş. Artı oradan istinapta 5 yıl dönmemiş. Efendim Yargıtay'dan 5 yıl dönmemiş. Bu iş değil. Bu iş değil arkadaşlar. Zararı siz görürsünüz. Hükümet sıkıntı çekerse siz de sıkıntı çekersiniz. Bunlara dikkat edelim. Herkes işini yapsın. Bak, milyonlarca insan iş bulamıyor. Siz iş bulmuşsunuz. Çalışın. Dikkatli çalışın. Dürüst çalışın. İşinizi yapın.